Hatırlıyor musun ki? Senin odanı kapmak için ne uğraştıydı ya? Ne uğraştıydı? Ne alavereler dalavereler çevirdiydi hatırlıyor musun? <laughs> ah! Aa! Aa! Aa çok kötüyüm! Ah! ne oldu ne oldu? Ay sorma işte benim çok kötü Aybike. Tamam dur gel gel. Nasıl geleyim? Yatağa yat. Dur yardım edeceğim. İşte yapamıyorum ki onu. Ah! <laughs> Benim de belim var. Bir dakika. Ay. Daha iyi misin? Ay sanki biraz iyi geldi ya sisterim. Saat de geç oldu. Evet ya biraz öyle oldu. İyi tamam sen burada yat. Ben salonda senin yatağında yatarım. İyi vayda böyle olsun. Hadi bu seferlik ya. Ben bugün burada yatayım doğrusu. Sen ne iyi Allah razı olsun ya. İyi ki varsın. sister'ım var. Oy tamam iyi bir şeye ihtiyacı olursa söyle. Söylerim. Allah razı olsun ya. Vallahi insan her zaman senin gibi kar nasip etsin. Hadi iyi geceler. Ay, sağ olasın. Ay. <laughs> Oh be. Oğulcan. Muhalle, muhalle. Sen utanmıyor musun bana yalan söylemeye ya? Ben de üzülüyorum salak gibi beli ağrıyor diye. Ya ne var sistirim ya? Ya ne var ya? Ya ne var ya? Bir güncüğüne bak, bir günlüğüne şu narin bedenim insan yatağında yapmak tabi çok bu ya. Hep bana döşek, hep bana salon ya. Hep ama bu haksızlık ya. Ben üvey evlat mıyım ya? Çık dışarı. Çık dışarı olacaksın, saçını başını yolacağım. Çık. Hadi. Gözüm görmesin seni ben. Terliğim kaldı. Al terliğini, al, terliğini. al, al. Diğeri de orada... Da. Terbiyesiz ya. Keşke her istediğinde verseydim ona yatağıma. Keşke yapsaydım bunu. Şimdi kim bilir nereden soyuyor. Şuna bir hoş geldin diyeyim ben. Kalk lan, tatile mi geldin buraya? Efendim abi? Kalk çay koy herkese. Çay mı? He, beğenemedin mi? İstersen hem çay koy, hem de pas paspasla. Bana fark etmez. Kalk lan hadi, kalk. Tamam, tamam, tamam.